Çıkar bakayım kaskını. altmış sıfır dört doksan. Aynen. Bir çekici unsura yönlendirir misiniz? Bağlanması gereken bir motosiklet konusu gibi.
Artık ceza bana bak.
Savaş abi.
Niye?
İlk defa geçtik yani burayı.
Bu adam, ha, bu adam da ceza verecek. Buna da yazık.
Ya ya vallahi e, her sene üç dört tane ya.
Gir, girmeyin.
Yani.
Girmeyeceksin abicim, girmeyeceksin. Buraya girmeyeceksin. Anladın? Onda bir hemfikir olalım. Meydan bura.
Tamam.
İstiklal ora.
Buradan geri döndüm.
elli yedi.
Kur'an çarpsın seni gördüm durdum.
Tamam, beni gördüğünüzde durdunuz zaten.
Arkamı döndüm. E daha ne yapayım?
Yaya yoluna girmemiştiniz. Ben de dedim ki size.
Girdim.
Gir.
Ben de şuradan girmiştim. Yolun ortasındaydım.
O, onu görmedim ben. Ben orada gördüğümü konuştum.
He. Geri de dönsem plakadan yazar diyorum.
Yaya yoluna girmemişsiniz.
Mecbur durdum. Nasıl döneyim?
Yaya yoluna girmemişsiniz. Buradan devam edin. Ben dedim herhalde üst taraftan geldim. Görmediğim için <coughs> görmediğim için girdiniz diyemem.
Ya?
Sonra biz bu tarafa doğru gelirken siz oradan araçla geldiniz.
He.
Bakın sizi ikaz ettim. Kırmızı yapmış olduğum zaman ehliyetsiz çıkıyorsunuz. Bir saniye. Ehliyetsiz çıkıyorsunuz. Ehliyetsizlikten ceza işlem uygulayacağız. Ayrıca burası yaya yolu. Yaya yolunda araç kullanmıyorsunuz.
Şimdi bu yapmış olduğunuz şeyden dolayı öncelikle bir e, şeyimiz olması lazım. Bir mahcubiyetimiz olması lazım değil mi?
Bu mahcubuz abi.
Burada yayalara, yayalara, yayalara çarpmış olmamız durumunda Allah muhafaza.
Kesinlikle abi. Aynen öyle.
Şimdi bunun bir ceza işlemi var. Ufak bir ceza var ama sorumluluğu büyük. Yapmıyoruz. Lütfen.
Tamam öyle yapalım.
Seyhan Bey, Seyhan Yönlü. Ufak bir kulağa küpe misal ederler ya, unutmamanız nezdinde bir hatırlatma için sözü unutulur yazı kalır diye bunu ceza işlemi.
Şuradan şöyle geçecek. Vallahi bilmiyoruz abi. Sabahtan beri bak. Bu bağlanıyor. Bu da bağlanabilir. Bu da yedi. Abi işte yeni başladı. Bak gel, bak gel, bak gel, gel.